Cüneyt Şen, teşekkürler. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Parken Stadyumu'nun önündeyiz. Bu stat Türk futbolu için çok büyük önem taşıyor. Özellikle Galatasaray ama tabii ki tüm Türk futbolunu sevince boğan bir gece yirmi üç yıl önce burada yaşanmıştı. Gün boyu yayınlarda hep şundan bahsettik. Danimarka, Kopenhag dünyanın birçok yerinde çok farklı özelliklerle anılıyor olabilir. Bazı yerlerinde yüksek refah düzeyiyle, buranın ticaret merkezi olmasıyla, eğlence boyutuyla birçok şeyle anılıyor olabilir ama Türkiye'de Kopenhag dendiğinde akla gelen tek bir şey var, o da Parken Stadı ve UEFA Kupası. Yeni bir zaferin eşiğinde Galatasaray. Yarın kazanıp son on altıya kalmak istiyoruz. Hemen şundan bahsedeyim. Tahmin ediyorum ki en çok merak edilen konuların başında geliyor hava durumu. Çünkü Aralık ayında Danimarka'da Kopenhag deplasmanına çıkacak Galatasaray. Endişe edilecek kadar bir soğuk olmadığını söyleyelim. Belki şu an konuşurken ağzımdan zaman zaman buhar çıkıyor olabilir ama en azından şuradan izleyicilerimiz pay biçsinler. Mikrofonu rahatlıkla eldivensiz bir şekilde tutabiliyoruz. Dışarıda durulmasına çok engel olacak bir hava yok. Şu anda bir iki derece civarında hava sıcaklığı. Yarın maç saatinde eksi bir dereceye gerileyeceğini söyledi buradaki meteoroloji yetkilileri. Ama Aralık ayında Danimarka standartlarında oldukça güzel bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Az önce basın toplantısı noktalandı, ekrana taşıdık. Okan Hoca'nın ve Mauro Icardi'nin bir hayli rahat, bir hayli özgüvenli olduklarını gördük ki Okan Hoca zaman zaman basın toplantısında da son dönemde adet olduğu üzere buradaki Danimarkalı meslektaşlarımızla da zaman zaman ikili diyaloglara girdi, espriler yaptı ve rahat bir görüntü sergiledi. Az önce onlar stadyumdan ayrıldılar. Şu notu da paylaşalım. Galatasaray taraftarları burada yerlerini almışlardı. Takım çıkarken Mauro Icardi ve Okan Buruk, daha doğrusu takım otelde kampta ama Mauro Icardi ve Okan Buruk buradan ayrılırken de taraftarların yoğun ilgisiyle karşılaştılar. Biz sabah saatlerinden beri Kopenhag'ın her yerini aşağı yukarı adım adım gezdik. Çok fazla Türk vatandaşı, çok fazla Galatasaraylı burada yerini almış vaziyette. Sadece İstanbul'dan gelenler değil, çünkü İstanbul'dan belki son üç günde gelen uçakların tamamına yakını maç için buraya gelen vatandaşlarımızı oluşturuyor ama bugün Kanada'dan buraya gelen taraftarlar gördük, Amerika'dan buraya gelen taraftarlar gördük, Avrupa'nın birçok bölgesinden Galatasaray taraftarları, Türk vatandaşları bu mücadelede takımı desteklemek için buraya geldiler. Yaklaşık iki bin kadar kontenjan var deplasman taraftarına ayrılan, Galatasaray taraftarına ayrılan. Açıkçası grup maçlarında hem Manchester'da hem Münih'te Galatasaray çok deplasman atmosferini yaşamadı. Taraftar üstünlüğü genel itibariyle bizdeydi ama bu sefer Danimarkalı yetkililer, Kopenhag Kulübü yetkilileri bu konuda çok katılar. Bu bilgiyi de bu haberi de paylaşalım. Eğer ev sahibi tribününde Galatasaray formalı ya da maç esnasında Galatasaray lehine tezahürat yapan bir taraftar gördükleri takdirde stadyumdan çıkarılacağını ifade ediyorlar. Bu konuda uyarılarda bulunuyorlar ve Almanya'da ve İngiltere'de genel itibariyle Türk vatandaşları ev sahibi tribünlerinden bilet alma konusunda çok zorluk yaşamadılar. O taraftar ağırlığı o şekilde oluştu ama burada bu konuda bir hayli katı davrandıklarını söyleyelim. Yine de tabii ki Galatasaray taraftarının hatırı sayılır bir etkisi olacaktır tribünde ama bu konuda çok dikkatli olduklarını, biraz da endişeli olduklarını net olarak görebiliyoruz. Danimarka'ya geldikten sonra saha içine dönecek olursak Galatasaray'da bu maç öncesi eksik kalmadı. Davinson Sanchez'in durumu merak ediliyordu. Biraz da beklenenden erken döndü aslında. Bu ay sonu itibariyle hazır hale gelmesi bekleniyordu ama Sanchez bu maçta oynamayı çok istedi. Sağlık heyeti de bu konuda katkı sundu ve Sanchez'i yarın ilk on birde izleyeceğiz. Hemen bir muhtemel on bir paylaşalım. Ekrana da gelir muhtemelen. Kalede Fernando Muslera olacak Galatasaray'da. Savunmanın sağında Sacha Boey, stoper ikilisinde Abdülkerim ve Davinson Sanchez, solda Angelino. Orta sahanın merkezinde Kaan Torreira ikilisini izleyeceğiz. Onların önünde Kerem, sağ tarafta Hakim Ziyech, sol tarafta Wilfried Zaha, ileride ise Mauro Icardi şeklinde bir ilk on birle Galatasaray'ın yarın sahada olmasını bekliyoruz. Kopenhag karşısında artık hazırlıklar tamamlandı. Takım otele gitti. Aslında buradaki basın mensuplarının ifade ettiği, Okan Hoca'nın da altını çizdiği bir durum var. Sta- statta değil belki ama takımın kamp yaptığı otel çevresinde zaman zaman Kopenhag taraftarlarının taciz boyutunda hareketleri olabileceği, rahatsızlık verecek hareketleri olabileceği o durumu da takip ediyor olacağız gecenin ilerleyen saatlerinde. Hem bugün hem yarın bu tarihi maç, bu dev mücadele öncesinde tüm detayları, atmosfere dair bütün özel görüntüleri ve özel yayınları A Spor ekranında izleyicilerimiz bulabilecek diyelim. Eğer sorunuz yoksa sözü size bırakalım Cüneyt Şen.
Teşekkür ediyoruz. Soru özellikle sormuyoruz. Bu soğukta daha fazla bekletmeyelim. Kolay gelsin Emre Kaplan diyelim. Ege Ural'la birlikte kameraman arkadaşımız heyecanı bugüne itibaren aktarmaya başladılar. Yarın akşam da zafer haberini yine Emre Kaplan'dan alacağız. E, oradaki ekibimizden alacağız. Hocam muhtemel on biri bir kez daha getirelim ekrana ve size bırakalım sözü. Nasıl bir e, anlayışla sahada olmalı Galatasaray'ımız yarın akşam Avrupa'da yoluna devam etmek, daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmek için.
Bir kere hakemle ilgili çok kısa şunu söyleyeyim. Yani buralara girmemek gerekir. Yani bu seviyelerde Avrupa'nın en iyi hakemini UEFA bile bile verdiğini düşünüyorum. Bu Icardi ile geçmişte Inter'de yaşanan olaya kalmamak gerekir. Çok biz de abartılıyoruz. Bir taraf öyle bu işin goy goyunu da yaptı. Yok atacakmış da Icardi şöyle böyle. Yani bunlara gerek
Şöyle demiş hocam, çok doğru bir tespitte bulundunuz, destek vereyim. Mauro Icardi, hakem Orsato ile kişisel bir sorunum yok. Çok uzun yıllar öncesinden tanıyorum. Kaptan olarak bir ilişki kurmuştum onunla İtalya'da. Aramız iyi bile diyebilirim. Basında bu tarz şeyler gördüm ama maçta anlık gelişen bir olay olduğunu hatırlıyorum. Orsato ile ilgili kötü bir anım yok. Böyle bir maçta görev alması onun ne kadar önemli bir hakem olduğunun göstergesi demiş. Zaten Bu akşamki yaptığı bu açıklamayla da her şeyi noktalamış, tamamlamış. Doğrusunu da yapmış ki siz de onu söylüyordunuz zaten hocam.
Evet. Ya yani şimdi onlar bizim gibi bakmıyor bu olaylara.
Takılmamak lazım.
Yani bunu yaşadık ettik, aa Icardi geldi. Yani böyle bir <laughs> rövanş alayım falan orada böyle. Yani baksınlar oyuna, Icardi gol attığında veya Icardi faul olduğunda mutlaka verecektir. Şimdi bana göre U E F A'da doğru bir hakem tercihi yapmıştır. Çünkü Bayern Münih maçında işte V A R hakemi, hakemle ilgili ciddi sıkıntı yaşadı Galatasaray Kulübü ve hakkı da yenildiğini düşünüyorum ben. Onun için UEFA bile bile yani çok yüksek turnuvalarda final yönetmiş hakem verdi. Yani çok önemli bir hakem. Onun için yani buralarda kalmamak gerekir. Dediğim gibi çıkacak, maçları yönetecek. O istatistikleri tabii ki veriliyor. O günkü şartlar, oyunlar, yani şimdi o rakipler, yani onlar tutup da gelip de işte U E F A'da yani bu hakemler işte şöyle yapalım, bunu yapalım.
Rakipler değil mi hocam ya?
Yani burası kendi ligimizdeki bir o hikayelerin yazıldığı yer değil oraları. E, ama yeri geldiğinde tabii ki konuşuyoruz. Orada da sıkıntılar oluyor. E, işte az önce örnek verdiğim gibi Galatasaray Bayern Münih maçıyla ilgili. Onun için oyuna bakmak gerekir. Galatasaray'la ilgili şunu söyleyeyim, oyunla ilgili. Ya şöyle olabilirmiş. Şimdi Galatasaray'ın oyun şifreleri, Galatasaray takımı beş tane maç oynamış. Kaç tane gol atmış? Her maçta gol atarak on tane gole ulaşmış. beş maçta on tane gol atmış. beş maçta kaç tane gol yemiş Galatasaray takımı? on iki tane. Şimdi Galatasaray'ın demek ki beş takıma karşı gol yapıyorsa ve de gol pozisyonları girip kaçırıyorsa demek ki hücum performansında bir sıkıntı yok demek ki. Galatasaray takımı yine üretebilir. Kopenhag'a gol atabilir mi? Atabilir. Kimse şaşırmaz. Zaten en büyük e, silahları hücum hattındaki farklı oyuncu e, kaliteleriyle her an gol atabilen bir takım Galatasaray. Hem yerleşik savunmalara hem de açık alana, yani rakip risk aldığını, öne doğru savunmasını çıkardığında oraya da geniş alanı, açık alanı kullanabilecek oyuncu elinde var Galatasaray'ın. Burada Galatasaray'ın gol yememesi gerekir. Galatasaray'ın en büyük kırılgan yapısı